Herkese merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyor Mert şimdi?
Puding yiyor.
Puding yiyor. Şöyle, yalnız bu değişik bir puding değil mi?
Hı hı.
İçinde kek var, gofret var, bir de üstünde beyaz çikolata var. Bir de bir puding değil aslında, bu çikolata sosu.
Evet. Değil mi?
Evet. Yine puding gibi yapılıyor değil mi?
Hı.
Sütle pişiriyorsun onu. Ama kıvamı sadece biraz daha yoğun pudinge göre.
Evet.
Nasıl, güzel mi?
Güzel.
Evet, Mert'in size birazdan bir sürprizi var.
Söyle söyle.
Evet, söylemeyeceğiz ama. Değil mi?
Hı hı.
Söylemeyeceğiz. Pudingini bir yesin.
Hı.
Ondan sonra Mert'in size bir sürprizi var. Size bir şey gösterecek. Ama bakma, söyleme. <laughs> Tamam mı?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ama söyleme sürprizi.
Tamam. Diyorum ki bunun içinde karamel var.
Karamel mi var?
Evet.
Aa, evet şey. Portakallı kek koyduk içine.
Hı.
Değil mi? Şöyle. Evet, içinde şöyle azıcık görünüyor.
Aslında ben aslında limonlu istiyordum.
Evet, Mert limonlu istiyordu ama. Ha pardon, onlar portakalı yapmadık Mert, onları muzlu yaptık biz.
Evet ama ben portakal istemiştim o zaman.
Yok, sen limonlu istemiştin.
Hı.
Ama portakalı daha güzel olur diye. Ay bak yine portakalı diyorum, muzlu değil mi onlar?
Evet.
Ya portakallı limonlu şimdi içine biraz ekşi olacağı için muzlu daha güzel olur
Hı.
diye düşündük değil mi?
Hı hı.
Evet, Mert deminden beri bunu bekliyor. Bunun normalde buzdolapta durması lazımdı biraz daha. Donması için, ama Mert dayanamadığı için.
Evet.
Evet. Ama bizimki daha buzdolapta duruyor.
Hı.
Evet. Bu sürprizi kim yaptı sana? Ama söyleme sürprizi.
Babam yaptı.
Baban yaptı. Evet. Babası Mert'e bir şey getirdi.
Bak siz bakmayın, ben bakacağım.
Tamam. Biz bakmıyoruz. <laughs> Babası Mert'e bir şey getirdi bugün.
Öyle mi?
Evet, söyleme. Hatta bana da sürpriz oldu.
Hı.
Değil mi?
Hı hı.
Bugün de biz ne yaptık?
Hı.
Evde oturduk.
Hı.
Değil mi? Bugün pek bir yere çıkmadık.
Hı.
Sadece işte bu malzemeler için dışarı çıktık. Kek için, puding için. Değil mi?
Hı hı.
Zaten saat de akşam oldu. Mert birazdan işte yatar. Dişlerini fırçalar. Değil mi?
Benim de yeni diş macunum var.
Evet, Mert'in yeni diş macunu var.
Ben bundan almak istiyorum, alamıyorum Allah Allah.
Neyi alamıyorsun?
Bunu.
Alabilirsin. Onlar beyaz çikolata.
Evet. Gel bakalım sen o zaman pudingini bitir.
Tamam.
Sonra tekrar görüşürüz. Sürprizini söylersin, tamam mı? Hadi bakalım. Evet, Mert pudingini bitirdi. Evet, şimdi sıra geldi sürprize.
Ay,
<laughs> Gel kulaklarını söyle. Gel arkadaşına kulaklarını söyle. Sürpriz neymiş?
bir şey söyleyeyim.
Söyle. Ya hadi gösterelim bakalım.
Bakın. Kuş.
İşte bu da sürpriz.
Evet. Ay.
Değil mi? Şöyle mavi bir kuş.
Burada bir yemleri var.
Evet.
Bir burada, bir burada.
Evet.
Burada suluğu var. Burada şeyleri var.
Burada vitamini var. Şurada suluğu var. Kuş da şöyle masmavi bir muhabbet kuşu değil mi?
Bak altında, bak burada aşağıda bir şeyler duruyor.
Evet. Orayı daha temizleyeceğiz çünkü
Bak burası açılıyor. Burası kapı.
evet, orası kapı. Şimdi Mert ne yapmıştı eskiden?
Bak.
Eski video izleyen varsa Merve'nin Meleğin kuşunu ne yapmıştı?
Uçurmuştu.
Uçurmuştu. Değil mi?
Değil
<laughs> İnşallah bunu uçurmazsın Mert. Değil mi?
mi?
Ama biz buna daha isim bulamadık.
Bak ben ponçik koydum.
<laughs> Ponçik kuş için olmaz ki Mert.
Bak bu büyülü kaldırma.
Evet, bayağı kocaman bir
Bu çatısı.
kafesi var. Evet, çatısı.
Bunu alıyorsun, böyle alıyorsun değil mi?
Evet, ama biraz ağır değil mi?
Çünkü çok bir şeyler olduğu için değil mi?
Evet. Şimdi bu kuş bize daha alışamadı değil mi Mert?
Burası niye açılmıyor burası?
Açılıyor orası Mert. <laughs> Açılıyor. Açılıyor da oraya yem bitince oraya yeni yem koyarız.
Burası açılıyor. Burası da açılıyor değil mi?
Evet. Yalnız bu kuşa kim bakacak?
Uy. Ben bakacağım.
Evet, bu kuşa Mert bakacak. Suyunu, yemini, her şeyini Mert ayarlayacak değil mi?
Hı hı.
Hatta yem bitince marketten gidip kendisi yem alacak değil mi Mert?
Hı.
Değil mi? <laughs>
Ben bu kuşu ayarlayacağım.
Gidip ona yem mi bulacaksın markette?
Evet.
Tamam, ona vitamin alacağız.
Bir tane var zaten ya burada.
Tamam işte onlar bitince
Bak burası açılıyor.
bu kuşa yani Mert bakacak.
Oo.
Ama bu kuş bize daha alışamadı.
Hı.
Çok ürkek değil mi şu an?
Hı hı.
Evet, şöyle masmavi.
Şimdi biz daha isim karar veremedik değil mi Mert?
Bak şimdi. Ay.
Bak parmağını sıkıştırabilirsin öyle.
Oo.
Evet öyle yapma, parmağını sıkıştırabilirsin.
<laughs> Bu kuş hiç güçlü değil. Bunu açacak gibi hiç güçlü.
O zaten içeride onun bak orada ayağı koyacak yer var şurada. Oraya duruyor. Şuradan yem yiyor. Gördün mü?
Burada nasıl açılıyor? Nasıl açılak var?
Orada da aynı şekilde bak orada da ayak basacak yer var. Şuradan görünmüyor. Şuradan, evet şuradan görünüyor.
Oo, kuş uçtu bile. Sen kuş uçtu.
Evet.
Uçtu.
Kafes büyük, kuş istediği kadar uçuyor orada değil mi? Büyük bayağı normalden çünkü.
Normalde burada uçabilirdi ama.
Evet. Şu alt tarafı da Mert mi temizleyecek acaba?
Evet, ben temizleyeyim.
Hı, o kirli yerleri de sen mi temizleyeceksin?
Evet.
Tamam. Ben sana öğretirim onu. Yarın burayı güzelce bir temizleriz değil mi?
Hı hı.
Çünkü kuş daha bugün geldi.
Hı.
Daha ayarlamadık. Hemen videosunu çekelim dedik değil mi?
Ben aslında puding çok güzeldi.
Puding çok mu güzeldi?
Bak bu da öyle kumanda.
Evet, bu da Mert'in kumandası, ışıklı.
Bak o açılıyor.
Evet, pil koyduğumuz için. Bu normalde araba kumandası. Ama nedense hiç çalışmadığı için böyle elinde oynuyor bununla değil mi?
Hı hı. Hı.
Evet.
Bak burada kırmızı ışık yanıyor.
İşte içinde pil olduğu için yanıyor. Öyle yapma ama korkutursun onu. Korkuyor, öyle yapma. Yapma öyle bak, korkuyor ama yapma. Seni de yabancı bir yere götürürsek Mert, seni de orada korkutsalar kötü olur değil mi?
Hı.
Ya işte o da böyle korkuyor işte.
Değil mi?
Tabii o bize alışsın. Sonra gelir bizim kafamıza konar, omuzumuza konar.
Alışık. Değil mi?
Tabii.
O zaman açarız. Böyle böyle güzelce uçar değil mi?
Evet ama önce alışması lazım. Ama sen onu böyle korkutursan o bize alışamaz. Tamam mı?
Şu an alışıyor bizi değil mi?
O şu anda alışmadı o. Biraz zaman geçsin. Ama onu işte korkutmaman lazım.
Eğer korkutursan zaman geçmez.
Tamam mı? Eğer korkutursan o bize çok zor alışır. Belki de hiç alışamaz. Hep korkar bizden. Anladın mı?
O yüzden eğer böyle yaparsan ışıktan korkuyor değil mi?
O şimdi her şeyden korkar.
Otobüsten korkar. Otobüsten de korkar. Burada otobüs var.
Evet, bakalım şimdi Mert ne yapacak? Dişlerini fırçalayacak.
Pijamasını giyecek.
Ben yatmayacağım aslında.
Yatmayacak mı aslında?
Evet.
Bence sen aslında yatacaksın şimdi.
Neden? Ya yatmak istemiyorum. Hep yatıyorum. Biraz da yatmayayım ya.
Tamam, biraz daha zamanın var zaten. Hadi sen o zaman biraz oyna. Sonra bir daha görüşürüz. Tamam?
Tamam.
Evet, Mert şimdi dişlerini fırçaladı, yüzünü yıkadı.
Evet. Hı hı.
Şimdi pijamasını giyip ne yapacak?
Hı hı. Yatacak.
Yatacak. Çok uykusu geldi değil mi?
Hı.
Bak gözleri kapanıyor.
Ama ben bir şey söyleyeyim, ben Ponçi'yi çok seviyorum.
Ponçik'i çok seviyor.
Evet.
Onun aslı ismi daha belli değil. Ponçik kuş için çok uygun değil Mert.
Ponçi'yi çok seviyorum.
Kedimiz olsaydı ponçik olabilirdi ama kuş için çok uygun değil.
Ama ben Ponçi'yi çok seviyorum. Ben ismini Ponçik koymak istiyorum. Çünkü o Ponçik çok tatlı.
İyi bakalım. Şimdilik herkese o zaman iyi geceler diyelim.
Bir şey söyleyeyim, ben Ponçik'e çok iyi bakacağım.
İnşallah. Çok güzel bakarsın değil mi sen ona?
Ama mavi çok şirin değil mi?
Evet.
Bu kadarcık, bu kadarcık. Bak bu kadar. Şu kadarcık. Değil mi?
Evet.
Boyunu kaç?
Küçücük o ya. Bizim avucumuz kadar.
Boynu benim
Benim avucum kadar, şu kadarcık. Bile, bu kadar bile yoktur yani.
ha bu kadar çok yoktur değil mi?
Hı hı.
Böyle bu kadar. Şu kadar. Şu kadar değil mi?
Evet Mert, şimdi ne yapalım? Herkese iyi geceler diyelim.
Evet, herkese iyi geceler. Abone olmayı unutmayın. Ben tuşuna basmayı unutmayın. Hayırlı hoşçakalın.
Herkese hoşça kal. Abone olmayı unutmayın.
Evet. <laughs>